Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram rehberdeki kişiler gözükmüyor, ne yapabilirim, bu sorundan nasıl kurtulabilirim ee, sorusuna detaylı olarak yanıt vereceğiz. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle Telegram'a giriş yapanız sağ üstte yer alan üç çubuklu ikona tıklayın. Ayarlar, gizlilik ve güvenlik adımlarını takip edin. Açılan sayfanın alt kısmında yer alan kişileri eşitle seçeneğini aktif hale getirin. Tüm yapmanız gereken bu kadar. Bu işlemin sonunda Telegram üzerinden rehberdeki kişileri görebileceksiniz. Yani Telegram'da rehberdeki kişileri Telegram uygulamasına, telefon rehberinizdeki kişileri Telegram uygulamasına aktarabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.